Herkese selamlar, merhabalar. Tahir Elkoca ben, YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün 18 Ağustos Pazartesi ve genel manada kırmızı bir piyasayla karşı karşıyayız. Bunun temel sebebi geçtiğimiz hafta içi ABD tarafından gelen bazı verilerle birlikte Eylül ayında zaten kesin gözüyle bakılan faiz indiriminin beklenenden daha yüksek gelmeyeceğinin kesinleşmiş olması. Biraz karmaşık bir cümle oldu ama daha anlaşılır bir şekilde şöyle söyleyeyim. Şimdi Eylül ayında faiz inecek ama daha fazla inme ihtimali olabilir mi acaba diye piyasa gereğinden fazla güzel fiyatlanmıştı. Ancak gelen bu verinin olumsuz olması ve faiz indiriminin beklenenden daha yüksek oranda olmayacağının neredeyse kesinleşmesiyle birlikte bu fiyatlama biraz daha düşmüş oldu. Bunun ardından faiz indirimi olması, ya aslında faiz indirimi evet piyasaları genel manada olumlu etkiler ama bu faiz indirimlerinin biraz daha güzel sakin ortamda oluşması, piyasaların biraz daha şeffaflaşması da piyasaları olumlu etkiler. Yoksa kaos ortamında faiz indirimlerinin düşmesi beklendiği kadar da güzel etkiler yaratmayabilir bu genel olarak riskli piyasalarda. Ya bunu da bildiğimiz için bu gelen olumsuz veri ne yazık ki Bitcoin ve altcoin'ler başta olmak üzere riskli piyasalarda bu şekilde kırmızı görünümlere ulaşmamıza sebep oldu. Ama her durumda, her olumsuz durumda olduğu gibi küçük yatırımcı ne diyorsa, küçük yatırımcı ne hissediyorsa tam aksini düşünmemin sebebini defalarca anlattım ve bu sayede de Bitcoin en kötü durumdayken bile belli bir tarih aralığında Bitcoin'in en yüksek fiyatlara çıkabileceğini düşündüğümü paylaştım ve gerçekten de beklediğimiz üzere Bitcoin çok güzel hareketler yaptı. Her geçen gün ATH yapmaya devam etti ve şu anda bile düşmüş haliyle bile yeterince yüksek güzel fiyatlarda. Ethereum için keza son videoda da bahsettim. Daha önce 2025 yılı öyle ya da böyle altcoin yılı olacak dedim. Ethereum bu altcoin sezonunu bir şekilde başlatacak dedim. Arabamı sattım. Bu sattığım arabadan kazandığım parayla güzel miktarda yatırımlar yaptım dedim ve çok şükür ne mutlu bana, ne mutlu bana güvenenlere ki yeni arabamı da bu Ethereum, Bitcoin ve tabii diğer tarafta yaptığım bazı yatırımlarla da almış oldum. Bu mutluluğumu da Twitter'da paylaştım hatta. Her neyse bu tarafı çok da uzatmak istemiyorum. Genel olarak bugün piyasalardan neler bekliyorum, kripto para piyasasında neler bekliyorum, bunları konuşacağız. Gelin hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Evet, zaten düşüşün sebebini bence gayet anlaşılır bir şekilde anlattım. Ama yükselişin neden bu kadar kesin gözüyle, yükselişe neden bu kadar kesin gözüyle baktığımı da zaten faiz indirimlerinin kesin olacak olması, M2 para arzının, global M2 para arzının bu kadar yüksek seviyede olmasıyla defalarca açıkladım. Bilmeyenler için M2 nedir arkadaşlar? M2 para arzı piyasalarda her an her harcamaya müsait boştaki parayı temsil ediyor. Yani en anlaşılabilir şekilde bu şekilde açıklayabilirim. M2 para arzı ne kadar yüksek olursa Piyasalara girebilecek, yani piyasalara akma potansiyeli olan paranın da o kadar yüksek olduğunu düşünebiliriz. Bu potansiyel de bu piyasaları yükseltecektir. Keza Bitcoin'in zaten bu seviyelere gelmesinde de ETF'lerin olduğu kadar bu durumun da etkisi olduğunu biliyoruz. Aynı şekilde altcoin'lerin de yükselişinde bu durumun ciddi bir önem arz ettiğini biliyoruz. Faiz indirimiyle birlikte global piyasalardaki bu gidişat altcoin'lere de öyle ya da böyle çok güzel yansıyacaktır. 2025'in özellikle son çeyreğinden başlayıp 2026 yılına kadar çok güzel yükselişleri altcoin'lerde de göreceğimize olan inancımız tam. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir ama beklentilerimiz bu şekilde. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmanız sizin için çok faydalı olacaktır. Mutlaka abone olmanızı tavsiye ederim. Twitter'dan da Instagram'dan da takip ederseniz yine sizin için de faydalı olacaktır diyorum ve geliyorum grafiklerimize. Şimdi Bitcoin grafiğine baktığımız zaman burada iki önemli kritik seviyemiz var. Zaten birisi ATH seviyemiz olan yaklaşık 123.000 doların üzeri. Zaten buranın kırılımı her zaman zor olacaktır. Yani öyle tek seferlik bir yükselişle buranın kırılımı mümkün olmayabilir ve buradan gelen yükselen trendimizde şu anda tutunmuş olması da oldukça pozitif. Ha buranın altına düşerse çok ciddi risk teşkil eder mi? Bence yine etmez. 112.000 dolar seviyesi de bizim için önemli ve kritik bir destek seviyesidir. Bu yükselişin tam %50'lik bir kısmına tekabül eder. Yani yaklaşık 111.000, 112.000 dolar seviyesinin üzerinde kaldığımız müddetçe Bitcoin'de sıkıntı görmüyorum. Bitcoin'de sıkıntı göreceğimiz durumda da bakacağımız diğer grafikler en başta tabii ki total grafiğimiz var. Hemen şurayı da şu şekilde uzatalım. Burada total grafiğinin önem arz etmesinin sebebi de arkadaşlar daha önce bakın bir okla şurayı belli etmiştik ve buranın kırılımıyla çok güzel yükselişler geleceğini biliyorduk. Tam da beklediğimiz üzere bu önemli alanın, bu yatay seyrettiği bu alanların Temmuz ayının başlarında kırılmasıyla zaten güzel seviyelere yükselmiş olduk. Yine total grafiğinde şu anda 3.7 trilyon doların önemli bir seviye olduğunu düşünüyorum. Ve Bitcoin'in beklediğimiz kadar güçlü duramadığı senaryoda bile total grafiğimizin buralarda kalabilmesi açıkçası en azından altcoin'ler için güzel olacaktır. Burada da Bitcoin dominansına döndürüyoruz grafiğimizi. Hemen haftalığa çekiyoruz ve Bitcoin dominansının buradaki yükselen trendin kırılımından sonra ve özellikle de %60'ın altına düşmesinden sonra altcoin'lerin, özellikle Ethereum'un güzel bir oyun alanı kendine yarattığını gördük. Burada da yine Bitcoin düşerken, yani Bitcoin düşse bile 112.000 dolarlara veya 112.000'in aşağısına düşse bile bu süreçte eğer dominans çok sert yükselişler yapmazsa altcoin'lerin ve Ethereum'un çok da yara almadığını, hatta aksine duruma göre yükselişler de yapabileceğini tahmin ediyoruz. Burada arkadaşlar kritik, kritik nokta Bitcoin düşse bile dominansın yükselmemesi. Bitcoin düşerken dominans yükselirse zaten geçmiş olsun. Genel olarak piyasadan para çıktığını ve bunun da en çok altcoin'lere zarar verdiğini göreceğiz gibi duruyor. Arkadaşlar bu arada özellikle öğrenci arkadaşlarıma veya böyle ek gelir isteyen, yani kenardan da ufak bir gelirim olsun isteyen arkadaşlarıma düzenli kampanyalar sunuyorum zaten. Bu videomuzda da MEXC borsasının güzel bir kampanyası var. Tamamen benim takipçilerime özel Buradaki kampanya linkini açıklamaya ve sabit yoruma bırakıyorum. Buraya gelip hesabınız yoksa kayıt olduktan sonra 100 dolar yatırıp bir tane işlem açarsanız eğer 25 dolarlık bir nakit ödül var. Yani bu yaklaşık 1000 TL yapıyor. 1000 lira gibi nakit güzel bir ödül var. Eğer kendi hesabınız varsa yakınlarınıza da yapabilirsiniz ve bu şekilde çok güzel nakit bir ödül kazanabilirsiniz. Bu ödülü de benim yapacağım şey, yani ben olsam ve bu şekilde bir ödül kazansam doğrudan birkaç tane altcoin'e, Bitcoin'e, Ethereum'a dağıtır, orada bırakırım. 3-5 yıl sonra belki de bu 1000 TL'yi belki de 50.000 TL, 60.000 TL olarak da çekebilirsiniz. Güzel bir kampanyadır, katılmanızı tavsiye ederim. Diğer taraftan Ethereum USDT paritemize baktığımız zaman da Ethereum'un dolara karşı olan durumuna baktığımız zaman da ya bu kadar bir yükselişin hemen şöyle Nisan ayında gördüğü 1400 dolar dibin ardından yaklaşık %240 civarlarında bir yükseliş yaptı ve bunun ardından da çok ufak, yani %10'luk bir düşüş yaşadı ve her yerde ya böyle ağlamalar görüyorum. Gerçekten bunu aklım almıyor. Yani gerçekten geçen hafta bir video paylaştım ve videoda gerçekten güzel bilgiler verdim, güzel şeyler anlattım. Altcoin sezonuyla alakalı beklentilerimi anlattım. Adam gelmiş videodan bir iki gün sonra olan %5'lik %10'luk düşüşte hemen işte sen video çektin düştü, işte sen şöylesin böylesin gibi ithamlarda bulunuluyor. Gerçekten çok değişik. Ya burada yaşanacak %10'luk %20'lik düşüşleri kaldıramıyorsan zaten senin kripto para piyasasında çok da yerin olduğunu düşünmüyorum. Acı bir gerçek ama eğer bu düşüşler senin psikolojini yatırım yaparken yani yapacağın hareketleri etkileyecekse kesinlikle bu piyasada yer almamalısın. Bu hem senin için hem sermayen için çok daha sağlıklı olacaktır. O yüzden de Ethereum'da şu anda 4000 dolara kadar düşüşlerin çok normal olduğunu düşünüyorum. Burada hani çıktığı zirve seviyeden ATH'ından neredeyse şöyle %15, %20'lik düşüşlerin olması Ethereum için çok da sorun teşkil etmiyor benim gözümde. Çok da sorun değildir arkadaşlar. Daha sağlıklı yükselişler için 4000 doların altına böyle fake kırılımlar bile gelebilir ki o biraz can sıkıcı olacaktır. Orada biraz beni de strese sokar ama en azından 4000 dolar üzerinde kalıcılık sağlamış olması oldukça güzel olacaktır. Defalarca denediğini burada görebiliyoruz zaten. Nihayet 4000 doların üzerine kırdıktan sonra elbette düzeltmeler olacaktır. Olmak da zorundadır zaten. Ethereum Bitcoin'e baktığımız zaman buradaki bu düşen, yani uzun zamandır yıllardır düşen bu trendin kırılımının ardından zaten güzel seviyeleri yakalamıştı. Yine 4000 dolar eşiği gibi burada da hani kritik seviyeler var ve buranın üzerinde kaldığı sürece Ethereum Bitcoin'e karşı hem dolara karşı hem Bitcoin'e karşı değerlenmeye devam edecektir arkadaşlar. Bu şekilde açıkçası güzel seviyeler bizi bekliyor altcoin'ler için. Bazı acı verici düşüşler yaşayacağız. Yaşamak da zorundayız zaten ama burada dediğim gibi kritik nokta Bitcoin dominansını takip etmemiz gerekiyor. Ethereum Bitcoin paritesini takip etmemiz gerekiyor. Bütün bunları takip ettiğimiz senaryoda düşüşlerde de kazançlı çıkacağız. Ben geçtiğimiz günlerde zaten Hem Instagram kanalımda hem Telegram kanalımda paylaştığım üzere otomatik yatırım planlarımı aktif ettim. Altcoin'lere düzenli aralıklarla ufak meblağlarda olsa yatırım yapmaya devam edeceğim. Zaten belli bir altcoin sepetim var. Belli bir miktarda maldayım zaten. Ama şu andan itibaren düzenli ve belli sabit aralıklarla, sabit meblağlarla yatırımlarımı şekillendiriyorum. Bunu da otomatik yatırım sistemiyle yapıyorum. Hani bunu her borsada var. Hiçbir borsanın sponsorluğuna gerek yok. Binance'de de var, Binance TR'de de var, MEXC'de, Bitget'te, Gate.io'da hepsinde var. Hangisini kullanıyorsanız yapabilirsiniz. Tavsiye vermiyorum. Ama ben şu anda dönemsel olarak altcoin'lerin biraz daha akümülasyon sürecinde takılacağını, bazen ufak düşüşler, bazen böyle anlık yükselişlerle yatay seyredeceğini ve özellikle de faiz indirimlerinin başlayıp olumlu verilerin ard arda gelmesiyle güzel yükselişleri altcoin'lerde de görebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar ve yatırımlarımı bu doğrultuda şekillendiriyorum. Sonrasında ne yapacağız? Bunları zaten farklı videolarda mutlaka konuşuyor olacağız ve genel manada geçtiğimiz videoda bahsettiğim üzere yakın zamanda altcoin'lerin özelinde de, yani altcoin'lerle alakalı da özel videolar gelecek. İşte hangi altcoin'lere yatırım yapılabilir veya hangi narratifde, hangi sektörde hangi altcoin'lerin başarılı olma potansiyeli yüksektir. Bunları da zaten ayrı ayrı mutlaka konuşacağız. O yüzden kanala abone olmayı ve takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayınız. Öyleyse bu videomuzun da sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.